Merhaba. Çocuklarda temel yaşam desteği uygulama becerisini konuşacağız. Öncelikle kendimizin ve çocuğun güvenliğinden emin olduktan sonra çocuğun omzuna dokunup hafifçe sarsarak sesleniyoruz. İyi misin? İyi misin? Böylece çocuğun bilincini değerlendiriyoruz. Çocuk tepkisiz ise bilinç yok diye değerlendirip hemen çevreden yüksek sesle yardım istiyoruz. Yardım eden birini bulursak acil yanıt sistemini aktive etmesi ve mümkünse eksternal defibrilatör getirmesi için görevlendiriyoruz. Eğer kurtarıcı yalnız ise 30 göğüs basısı 2 suni solunumdan oluşan 5 turluk uygulamadan sonra acil yanıt sistemini kendimiz arıyoruz ve mümkünse otomatik eksternal defibrilatörü de kendimiz temin ediyoruz. Acil yanıt sistemini aktive etmek için hastane içinde 22-22 mavi kod, hastane dışında ise mobil telefondan 112'yi arıyoruz. Uygulama yapmadan önce çocuğu sert bir zemin üstüne sırt üstü yatırıyoruz. Varsa sıkan giysilerini falan gevşettikten sonra çocuğun nabzını karotis arterinden, yani şah damarından kontrol ediyoruz. Bunun için 5 saniyeden fazla zaman ayırmıyoruz. Ağız içini gözle kontrol edip herhangi bir yabancı cisim varsa çıkarıyoruz. Hemen akabinde hava yolu açıklığını değerlendirmek üzere, sağlamak ve solunumu değerlendirmek üzere baş geri çene yukarı hamlesi verip yanağımızı hastanın ağız ve burnuna yaklaştırıyoruz. Yanağımızda hissetmeye çalışıyoruz. Gözümüzle göğüs kafesine bakıyoruz, kulağımızla dinliyoruz. Bu yöntemde de <clears throat> solunumu değerlendirmek üzere 10 saniyeden fazla zaman ayırmıyoruz. Solunumu yok ise veya normal değilse, iç çekme tarzında solunum olabilir bu arada, bunu da yok kabul ediyoruz. Nabız değerlendirmesi sırasında da emin değilsek, tam alamıyorsak yine yok kabul ediyoruz. Bu durumda solunum yok, tepkisiz, bilinci yok ve dolaşımı yok ya da yetersiz olarak değerlendirildiyse temel yaşam desteği uygulamasına karar veriyoruz. Temel yaşam desteği uygulamasında çocuklarda yetişkinlerden farklı olarak tek el uygulaması vardır. Yer belirleme prosedürü aynı. Burada klavikulaların birleştiği bölgedeki o çukurlukla ksifoid çıkıntı arasını C tekniği adını verdiğimiz bir yöntemle iki eşit parçaya bölüp göğüs kafesinin orta noktasını buluyoruz. Göğüs kafesinin orta noktası yerleştireceğimiz elin, ki çocuklarda tek el uygulaması var ama çocuk yetişkin görünümünde ise yetişkinlerdeki gibi çift el olabilir. Yerleştireceğimiz elin, ki genellikle hakim olan elimizdir, üst sınırını belirler. Dolayısıyla elimizi bu orta noktanın hemen altına yerleştirdiğimiz takdirde genellikle sternumun üçte birlik alt kısmına denk gelmektedir.
Uygulama yaparken dirsekler kırılmayacak şekilde 90 derece vücuda dik olarak el pozisyonumuzu yerleştirdikten sonra 30 kalp basısı yapacağız. Ritmik olmalı. Yandan bakıldığında derinlik olarak 3'te 1 oranında göğüs kafesini çöktürmeli. Hızı dakikada 100-120 olmalı. Ardışık 30 bası. Ritmik olması için ilk 10'a kadar olan sayılarda araya V diyoruz. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30'a kadar devam ettikten sonra iki kurtarıcı soluk. Kurtarıcı soluklarda suni solunumu yaptırırken baş geri çene yukarı hamlesini tekrar vermemiz lazım. Çocuğun alnını tuttuğumuz elimizi işaret ve baş parmağını kullanarak burnunu kapatıp ağız ağza gelerek iki solunum veriyorum. Nefes aralarında verdiğim solunumun tekrar ağız yoluyla dışarıya çıkmasını sağlamak için ağzımı hastanın ağzından ayırmayı unutmuyorum. Devam ederek hemen zaten belirlemiş olduğum yer belli. Tekrar 30 göğüs basısına devam ediyorum. Herhangi bir yardımcım yoksa 5 tur uygulama yaptıktan sonra acil yanıt sistemini kendimiz aktive ediyoruz. Yardım geldiyse, aktive edildiyse buna gerek yok. 5 turda bir değerlendirme yapıyorum. Tekrar nabız ve bak dinle hisset yöntemiyle solunumu değerlendiriyorum. Ve bu uygulamaya tıbbi yardım gelinceye kadar, profesyonel ekip gelip kazazedeyi çocuğu teslim alıncaya kadar ya da yaşamsal refleksler, hayati bulgular geri dönünceye kadar devam etmeliyiz. Veya sonlandırma kararı verdiysek, kurtarıcı sonlandırma kararı verdiyse ya da ekibe teslim edecekse böylece işlemi bitirecektir. Teşekkürler.